Arkadaşlar, Kötü Kahramanlar kanalına hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün Hasan Furkan'la beraber tekrar eğlenceli bir video çekimimizde sizlerle beraberiz. İyi eğlenceler diliyoruz.
İyi eğlenceler.
Arkadaşlar bugün yine zevkli bir
Roblox videosu da karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, Roblox platformunda olan Expedition Antarctica oyununu oynayacağız. Ee, bu oyunumuzun e, Türkçe ismini de söyleyeyim ben size. Antarktika Seferi olarak geçiyor. Ee, dönen resimlerde de gördüğünüz gibi dağcılarımız var. Dağcılarımıza bir rota veriliyor ve bu rotada da ilerlemeleri isteniliyor. Oyunumuz çok zevkli bir oyun. Roblox platformunu arkadaşlar e, internetten, web sitesinden indirebildiğiniz gibi onun haricinde e, Windows kullanan bilgisayarlar, Windows on kullanan bilgisayarlarda Microsoft Store'dan, e, şey Android e, kullanan, Android işletim sistemine sahip cihazlarda e, Google Play Store'dan edinebilirsiniz. Yani cep telefonunuza, tabletlerinize veya bilgisayarlarınıza kurabilirsiniz. Yani bilgisayarınıza kuracağınız e, kurmanız için Windows on sahibi olmanız gerekiyor. Arkadaşlar oyunu ben kısaca anlatayım. Ondan sonra da oynamaya geçeceğiz. Çok zevkli bir oyun. Ee, burada aslında tek başınıza hareket ediyorsunuz. Size bir rota veriliyor, bir harita veriliyor. Bunu da ayrıntılı oyunun içerisinde göstereceğim ben. Bu haritadan da e, bir şekilde size verilen rotadan devam edip e, kamplara ulaşmanız isteniyor. E, arkadaşlar karakterimizi hareket ettirmek için, ileri doğru hareket ettirmek için W tuşunu, geri doğru hareket ettirmek için S tuşunu, e, sola doğru hareket ettirmek için A tuşunu ve e, sağa doğru hareket ettirmek için D tuşunu kullanıyoruz. Karakterimizi zıplatmak için Spacebar tuşunu, yani ince uzun çubuk tuşunu kullanıyoruz. Onun haricinde karakterimizin sağa sola doğru başının bakması, görüş açısının bakması için hangi tuşu kullanıyoruz?
Sağ klik.
Evet, sağ kliği kullanıyoruz. Onun haricinde de scroll tuşuyla da karakterimizin görüntüsünü yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyoruz. Çok keyifli bir oyun arkadaşlar. Evet, oyunumuza baş... Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik şu anda.
Hı?
Evet, en yukarıdaki play tuşuna basıyoruz.
Play tuşuna basıyoruz.
Ondan sonra ülke seçmemiz isteniyor.
Hı?
Biz ne yapacağız Furkan?
Biz bir, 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 biz Türk olduğumuz için Türk bayrağını seçiyoruz. Hatta şöyle bir bakın, ay var, yıldız var.
Evet, biz hazırladık. Ne yaptık?
Evet. İ- iki kişi ayrı bir sahada oynayacağız. Sen buradasın bak. Ön, önündeyim siyahlı.
Evet. Şu anda ana kamp bölgesindeyiz.
Hı?
Ana kamp bölgesinde ilk başta ihtiyacımız olan malzemeleri alıyoruz. Tabii şimdi dışarıda hava sıcaklığı çok e, fazla soğuk olduğu için ve biz de normalde bunlara e, dayanamayacak durumda olduğumuz için koruyucu kıyafetler var.
Hı? Hı? Hı?
Onları almak için girdik.
Hı? Arkadaşlar bu arada resimde gördüğünüz sesin Kamp üçte böyle bir yer var. Bu burayı geçen geçen e, e, geçene ela elar olsun. Çünkü çünkü biz bir, bir kere bir kere denedik ama oyun bize attı, değil mi?
Evet.
O da durdum ben.
Arkadaşlar ben şimdi oyunu kısaca tanıtayım. Şu anda ana kamp bölgesindeyiz. Ana kamp bölgesinde çeşitli ekipmanlarımızı alıyoruz. Ondan sonra da yola çıkacağız. Yani bu aslında bu oyun e, Antarktika bölgesindeki keşfe çıkmış dağcıların hikayesi.
Şurada, şurada ayakkabı var.
E, evet, ayakkabılarımızı da aldık.
Kar.
Şimdi arkadaşlar e, ilk başta şöyle dışarı çıkalım. Çok fazla oyuncu olduğu için.
Hı.
E, bu oyunu internet üzerinden oynuyorsunuz.
Hı.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda Hasan Furkan'la beraber hareket ediyoruz. İsimlerimiz de başımızın üstüne yazıyor. Arkadaşlar hemen kenarda duruyorum. Birincisi, evet, ekranın sol tarafında arkadaşlar gördüğünüz gibi e, kıyafetlerimizle ilgili bölümler var. Orada en üstte de e, başlığımızla ilgili bölüm var ve burada light butonu var. Yani ışık butonu var. Işık butonuna basarak kaskımızdaki ışığı yakıyoruz.
Hı. Sonra ısı yaktı. Hı.
Evet arkadaşlar, e, ekranın alt orta noktasında e, beş tane malzeme var. Bunlar su, telsiz, harita, enerji e, yiyeceği ve e, işaret fişeği.
E, yardım için işaret fişeği yaktı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şimdi ben haritamızı açıyorum. İlk başta size oyunu biraz tanıtalım. Şu anda gördüğünüz gibi ana kamp noktası, kamp bir, kamp iki, kamp üç ve final noktası var.
Normalde işaret fişeği yakınca işe yarıyor. Helikopterler gelip onları kurtarıyor.
Şimdi bu etapları tamamlamaya çalışıyoruz.
E, bir, aha bakın.
Tabii e, şöyle bir durum var arkadaşlar.
Helikopter gördük.
E, checkpointler e, kamp noktalarında.
Arkadaş.
Ondan dolayı da oldukça zor, oldukça uzun bir oyun. Ekranın sağ alt köşesinde içinde üç yazan kalbimiz var. yüzde yüz yazıyor yanında.
Hı?
Yani tüm oyunu bu üç tane canla tamamlamamız gerekiyor. Onun yanında damla şekli var.
Hı?
E, su e, miktarımızı, su ihtiyacımızı gösteriyor ve yanında şimşek resmi var. O da enerjimizi gösteriyor. Arkadaşlar e, şimdi belki videonun başından fark etmişsinizdir. Hasan Furkan'ın sesi biraz garip geliyor. Neden geldiğini bize açıklar mısın Hasan Furkan?
Hı, ok, okulda top oynarken üşüttüm.
Biraz.
O yüzden de sesim gitti.
Evet. Evet arkadaşlar. Onun haricinde e, bir de farklı bir durumumuz daha var. E, Hasan Furkan'ın gördüğünüz gibi koruyucu kıyafetler giymedi ama kıyafette farklı bir renkte. Arkadaşlar hemen kısaca bir şeyden bahsedeceğim.
Siyah.
Evet, siyah renkte. Şu anda önümüzde gördüğünüz çubuklar bizim yol gösterici kılavuz çubuklarımız. Onların üzerinde de ışıklar yanıyor. Özellikle gece e, vakti çok ihtiyacımız oluyor. Hasan Furkan neden siyah giyindiğini bize açıklar mısın?
Siyah rengi seviyorum. O yüzden de arkadaşlar siz de telefonunla da biraz olarak yüklediyseniz telefondan biz ayarladık şeklimizi. Ben eski karakter hatırlıyorsanız bir birinci kamp bölgesine giderken sığ uyarısı oldu. Bizim bizimkinin kafası gözü dağıldı. O yüzden de ben karakterimi, karakterimi değiştirdim değil mi?
Evet arkadaşlar, bu oyunu e, Hasan Furkan'ın da söylediği gibi Android e, platformunda çalışan e, cep telefonu ve tabletlerinizde de kurabilirsiniz. Biz e, cep telefonumuza da kurduk. Ondan dolayı da Hasan Furkan oraya girip e, oradan da karakteri değiştirdi.
Geliyor musun? Zıpla.
Ben de artist bir karakter hazırladım.
Hı? Ve gözlük, atış gözlüktü.
Evet arkadaşlar, şu anda dediğim gibi bu oyunun en önemli özelliklerinden bir tanesi hiç kimseyle yarışmıyorsunuz aslında.
Hı? Birlikte gideceğiz.
Ee, sadece kendinizle yarışıyorsunuz. Biz Hasan Furkan'la beraber gittiğimiz bir oyun videosu çekmek istedik sizler için. Farklı bir şey olsun diye.
Geliyor musun arkamda?
Evet, geliyorum.
Hı?
Ee,
Şu anda ilk kopuk merdiveninde düştüğün yerde ama artık pro oldun, düşme, düşmüyorsun bu yerden.
evet arkadaşlar. Hayır. Bir anda mouse'um kendi kendine hareket etti ve yüzde on beşe düştü. Aslında bir taraftan göstermek açısından da güzel oldu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi aşağı düştüğümüzde canlarımız eksiliyor. Ee, şimdi mesela örnek veriyorum, ana kamptan kamp, kamp bire giderken eğer düşecek olursanız benimki gibi, ondan dolayı e, direkt ana kamp noktasına geri döndürüyor size.
Gel. Yürü.
Kamp birden kamp ikiye giderken düşerseniz kamp bire geri döndürüyor.
İyi ki tutundum.
Eğer bütün canlarınızın hepsini kaybederseniz arkadaşlar oyun en başa ana kampa geri dönüyor.
Hı?
En son final etabında bile olsanız geri dönüyor arkadaşlar.
Önden sen.
O yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor.
Geçtin mi?
Evet, geçtim.
Ben de geçtim. Bugün güzel oynuyorsun.
Evet. Teşekkür ederim Hasan Furkan. Arkadaşlar dediğim gibi hani e, bu canlara dikkat etmeniz gerekiyor.
Sakın düşme.
Onun haricinde online oynamanın da bir faydası oluyor.
Uf.
Eğer ki yolu bilmiyorsanız, özellikle yeni başlayan arkadaşlar, bu oyunu yeni oynamaya başlayan arkadaşlarımız için e, yolu bilmiyorlarsa bilen arkadaşlarımızı takip edebilirler.
Do
Veya onlarla, evet.
Sakın düşme, donarsın. Az önce, az önce benim benimkinin ayakları. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim, bu an, bu Antarktika suları bayağı bir soğuktur. Eli, elinizi, elinizi soksanız beş saniye tutamazsınız, değil mi?
Evet arkadaşlar, gerçek hayatta Antarktika çok soğuk bir yer.
Gel.
Orada sadece belli ka- kaşifler oluyor ve özel kıyafetlerle gidiyorlar ve e, belgesel çekimi için gidenler oluyor ve bilimsel araştırma için gidenler oluyor.
Hı?
Antarktika'da normalde bir yerleşim birimi yok ve herhangi bir kimse yaşamıyor. Evet, ben şu anda ışığımı kapattım.
Bak. A, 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 adam arada
Büyük ihtimalle buradaki arkadaşımız da e, Belçikalı olduğunu tahmin ediyorum ba- bayrağından. Arkadaşımız da bizim yolu bilmediğimizi düşünerek bize yolu göstermek maksadıyla yardımcı olmaya çalışıyor.
sekestür ederiz ama asa düştü.
Evet, maalesef düştü arkadaşlar.
Ve öldü. Sa sakın bu da düşme. Zazanın yüzde bire düşer.
Benim zaten canım yüzde on beş var. Tabii yolda düşecek olursak Hasan Furkan veya ben, hani hangimiz yola devam edebilirsek, bugün size aslında Kamp bire kadar olan gidiş rotasını çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Önden sen.
Bu videoyu çekme amacımız da o.
Hı?
Çünkü bazen yolunuzu bulamıyorsunuz.
Önden sen git.
Bazı yerlerde sis oluyor.
Evet. Hayır.
Hayır, iki, iki, ben de düştüm ama iyi ki yüzde otuz canım kaldı. Bir daha düşersem ölürüm büyük ihtimalle.
Evet Hasan Furkan, sen yola devam et. Arkadaşlarımıza rotayı göstermek için bu videoyu çekiyoruz zaten.
Hı?
Ondan dolayı sen yola devam et.
Hı?
Ben sana yetişmeye çalışayım.
Hı? Bu arada arkadaşlar çok komikti ya. Bu da ikimiz düştük anana. Hop. Değil mi?
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beni ana kampa geri döndürdü ve e, tekrar ekipmanlarımı
Hı. Şu anda en tehlikeli yerdeyim ben. Şelale.
evet, de gelmeye başladı.
En zorlandığım, en zorlandığım yer de arkadaşlar ip.
Evet. Arkadaşlar şelalede gördüğünüz gibi merdiven var. Merdivenin arasında bazı boşluklar var.
Hı?
Boşluklar var. E, Oradan şöyle kayılabiliyor.
Hı?
E, bu şekilde e, sizi aşağı düşürebiliyor. Oradan çok dikkatli bir şekilde geçmeniz gerekiyor.
He, şu anda arkadaşlar görüyorsunuz. İyi, bu, bu merdivenleri onlar kapatmış. Ben de yüz, aha arkadaşlar sas, sasıtıcı.
Karşıya geçtik Alper. Sıkıntı yok, karşıya geçtik. Sen devam et.
Arkadaşlar iyi ki merdiven buldum, buldum ya. İyi. Ama arkadaşlar şaşırdım. Düştüm ama çok yüksekten düştüm ama bir de suya düştüm. Canım gitmedi.
Arkadaşlar şimdi oyunda şöyle bir durumla karşılaşıyorsunuz. Kampçılara ulaşmak oldukça zor. Yani hani kampçılara ulaşmak da zor da kampçılara ulaşmak çok çok zor. Genellikle oynayan arkadaşlarımız oynuyor.
Düştüm yine. Öldüm. Yani
Ben şu anda başlangıç noktasındayım. Hasan Furkan seni bekleyeyim.
bebe bebe beni bekleyebilirsin. İ, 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 i. No, normalde ben düşmemeye çalıştım da o da ben biraz biraz çok acele ettim. Geliyorum.
Evet, dikkatli olmamız gerekir mi?
Büyük ihtimalle ben burada öldüm. Aa, ne, ne güzel ama kestime buldum, suda aşağı düştüm ama ya. O, orada bir tane bir görünmez duvar var. O, o suyun oraya gitmesine engelliyor. Ne oldu canım? İlk sen burada ölmüşsün.
Daha bitiremedim kampçılar.
Ba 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 ba. Sen, sen, sen beni sen beni izle.
İzliyorum.
Bu oyunu ben bitireceğim. Şu anda ben ipe çok yaklaştım. Büyük ihtimalle ben ipte öleceğim.
Arkadaşlar şu anda çok korkuyorum valla. Gidebilirsem gideceğim arkadaşlar. Ölürsem de beraber limon yazacağız. Son şansım kaldı. Bir daha ölürsem arkadaşlar çok gıcık olacağım ya. Aha, ipin olduğu yere geldik. Yani artık artık burada ben ölürsem bir de limon yazacağız ya da yalamayacağız. Kim kazanırsa kaz, kazanan kazanana, kazanmayan çürük yumurta. <laughs> Arkadaşlar be, benimki çok üşüdü ama yapacak bir şey yok. O kamp bire gidip o limonu kendim yalamayacağım. <laughs> Arkadaşlar en zorlandığım yere yerleri geçtim. Ama inat. İnat üzerine inat. Buraya buraya artık şuraya artık geçersem ondan sonrası benim için kolay. Arkadaşlar çok yürüdük. Ama ama gayret edeceğiz. Bu köprüye karar bu köprüye karar geldim. İp de düşmedim. Düşeceğimi umuyordum ama düşmedim. Değil mi? Arkadaşlar tekrar hatırlatayım. Benimki çok üşüdü. Oyunda kahve olsaydı ilk önce ben o paralarda kahve alırdım ama yok arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hasan Furkan bu arada Kamp bire doğru oldukça yaklaştı.
Ee, de, dedim bak limonu sen yalayacaksın.
Tamam.
Bak bu da ben kestime buldum. Hop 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 hop. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda oyunda yüzde yüz canımda imkansızlar üzerine gidiyorum. Şu anda güneş de batmak üzere. O, o, o buz, buz gibi suları nasıl geçeceğim ben? Söyleyin yorumlara yazın.
Gece oldu. Benimki de çok üşüyor. Ama yapacak bir şey yok. O kamp biri. O kamp bire gideceğim. Şimdilik ben kaskımı takayım arkadaşlar. Ondan sonra çıkartacağım. Şurada. Arkadaşlar burada artık ölürsem sinirim iyice bozulacak. O limonu ben yalamayacağım. Değil mi?
Göreceğiz.
Göreceğiz. Ben şu anda şurayı da geçtikten sonra o, o buz gibi şurayı geçtikten sonra ondan sonra da kamp bir kapısına uğraşacağım. Arkadaşlar. Gidiyorum ama nereye gidiyorum? Arkadaşlar şu anda benimki çok üşüyor. Üşümek, üşümekten zanı kopuyor. Bu da şimdi merdiven var. Bunu tuttuğum arayayım. Gö- göreceğiz. O limonu sen yalayacaksın. Göreceğiz. Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu an, şu anda ben yere çok yaklaştım. Yere gidince göreceğiz. Yere gidince göreceğiz. Arkadaşlar. Artık bundan sonra ölürsem vallahi kızık olacağım ben buna. Arkadaşlar tekrar bir hatırlatma yapayım. Roblox'u beğeniyor, beğeniyorsanız bu bir tane daha Roblox videosu çekmiştik. Bu videoya da diğer Roblox videosuna o beş on beş bin like atarsanız bu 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 bununla bununla bunun şarkısını yapacağım ben, değil mi?
Evet, bir uyarı var. Uyarı levhası.
Ha? Penguenlere dalmayın diyor. A, a, ama arkadaşlar beni biliyorsunuz, Santara penguen gördüğümde hemen dalarım böyle. Değil mi?
Evet, çantalı penguen içerisinde bir tane hediye olduğu söyleniyor.
Hediye varmış. Aha dalacağım. Gel buraya. Hop. Aha. Daldım ama bir şey olmadı. Arkadaşlar daldım ama bir şey olmadı. Saptım. Moralini bozdum. O da beni inşallah pataklamaya gelmiyordur. Değil mi? Arkadaşlar.
Çok seviyorum bu oyunu. Hatta arkadaşlar bu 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 kadar konuşma yeter. Biz şimdi dalgıç olacağız. Arkadaşlar dalgıç olacağız, yani suya dalacağız değil mi?
Evet arkadaşlar. Burada çok zor bir bölüme geldik.
Evet, bu kırmızı ipi Zumlu Bobs.
Takip etmesi gerekiyor.
Aa, yukarıda da baloncuklar sıktı onlar.
Evet, ekranımızın üst orta kısmında bir sürü baloncuk var arkadaşlar.
Hı?
Bu e, kullanabileceğimiz hava miktarını gösteriyor.
Hı?
Tabii her geçen zaman diliminde o baloncuklar azalıyor. Ondan dolayı yolumuzu o ip vasıtasıyla buluyoruz.
O baloncuklar patlıyor.
Evet, kaybetmememiz lazım yoksa
Pat. Yoksa ölürüz.
kahramanımızı kaybederiz arkadaşlar.
Eh, arkadaşlar şu anda Kivavetis'te gittim ama nereye gidiyorum ama büyük ihtimalle yarışmayı ben kazanacağım. Ee, şu anda biz de sıkıyoruz. Kamp, bir, kamp birin kapısındayız. Şu anda korkmuyorum.
Evet, rüzgarın sesi arkadaşlar.
Cesaretliyim.
Gerçek hayatta da bu şekilde oluyor. Bu oyunu çok güzel tasarlamışlar. Gerçek hayattaki gibi yapmışlar.
Ee, oyunun yapımcısına tebrik ediyorum. Ay ayıdır. Arkadaşlar kamp birin kapısındayız.
Evet arkadaşlar, maalesef ben kaybetmek üzereyim gibi görünüyor. Hasan Furkan Kamp bire doğru yaklaştı.
O, li o limonu sen yalayacaksın.
Maalesef, maalesef.
Yes.
Evet, Hasan Furkan Kamp bire ulaştı arkadaşlar.
La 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 la.
Evet, Kamp birde yine bir ufak alanımız var arkadaşlar. Burada bir sürü çadırlar var.
Eh.
Ama enerji, enerjimizi tamamlamamız için, onun haricinde kıyafetlerimizi tamamlamamız için, yatıp uyumamız için. Arkadaşlar, Kamp birden Kamp ikiye gidiş videosu da yakında çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bize like atmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça Aynen.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar, çektiğimiz videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Evet, hoşça kalın. Bay bay.